Sevgili Kova burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Haziran ayını inceleyeceğiz. Haziran ayında sizleri neler bekliyor bunlara değineceğim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgili Kovalar, Haziran ayına 3 Haziran'da Merkür Retrosu'nun bitişiyle başlıyorsunuz. Nihayet Merkür Retrosu sona eriyor. Bildiğiniz üzere Merkür Retrosu İkizler Burcu'nda başlayıp Boğa Burcu'na kadar gerilemişti. 3 Haziran'a kadar ikili ilişkilere dikkat etmenizde fayda var. Bazı sıkıntıların yaşanması söz konusu olabilir. 3 Haziran'dan sonra Merkür Boğa burcunun 26 derecesinde ileri hareketine başlıyor olacak. 13 Haziran'da ise İkizler Burcu'na geçiş yapacak. 5. eviniz etki alıyor. Aşk hayatınızda sorunları olan kovalar çözüme ulaşmak adına güçlü etkilerle destekleniyor olacaksınız. Ebeveyn kovalar çocuklarınızla ilgili konulara daha çok eğilim göstereceğiniz bir süreç olabilir. Kendinizi iyi hissetmek adına sizleri mutlu eden şeyleri yapmak isteyebilir, kendinizi daha çok ön plana çıkarabilirsiniz. 5 Haziran'da Satürn geri hareketine başlıyor. 25 derece Kova burcunda, yani sizin burcunuzda. Sizin için önemli bir retro olacak. Satürn zaten uzun zamandır sizin burcunuzda. Sorumluluk almanız için size öğretmenlik yapıyor. İlerlemek istediğiniz konularda ilerleyemiyor olabilirsiniz. Bazı durumları yavaşlatıyor olabilir. Ruhsal açıdan kendinizi iyi hissedemeyebilir, kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Hayattan keyif alamadığınızı, hiçbir şeyin sizi mutlu etmediğini düşünebileceğiniz zamanlar. Satürn Retrosu aslında yeterince önemsemediğiniz, emek vermediğiniz konuları tekrar önünüze getirecek. Bu kez hakkını vermeniz için size şans tanıyacaktır. 12 Haziran'da Venüs ve Uranüs kavuşumu mevcut. 16 derece Boğa burcunda gerçekleşecek. Ev, yuva, aile konularınız ön planda olacak. Ani ve beklenmedik olayları tetikler bu kavuşum. Aniden taşınma kararı alabilir, evinizi satabilir ya da bir ev alabilirsiniz. Aile içinde ani bir olay gelişebilir. Aniden evlilik kararı alabilir, aniden ayrılık durumu yaşayabilirsiniz. Evinize yeni bir eşya alabilir, konfor alanınızı değiştirebilirsiniz. Aile, yuva konularınızla ilgili sürpriz şanslar da getirebilir sizlere.
14 Haziran'da Yay burcunun 23 derecesinde dolunay gerçekleşecek. Önemli bir dolunay. 11. eviniz etki alıyor olacak. Hayalleriniz, hedefleriniz, hayattan beklentilerinizle ilgili konularınız netleşecek. İş ve kariyer hayatınızla ilgili bazı haberler alabilirsiniz. İşinizle ilgili emin olamadığınız konularda netleşmeler yaşanacak. Kariyer hayatınızla ilgili artık taşlar yerine oturacak. Sosyal çevre alanlarınız genişliyor. Sosyalleşeceğiniz bir dönem. Sosyal çevreden de bazı haberler almanız söz konusu olabilir. Arkadaşlarınızdan bazılarının maskesi düşebilir. Görünenden daha farklı biri olduğunu öğrenebilirsiniz ve yolları ayırmak isteyebilirsiniz. Kazançlarınızla ilgili bazı durumların netleşmesi de söz konusu olabilir. Hayalini kurduğunuz bir şeyin de gerçekleşmesi gündeminize gelecektir. Bu dolunayla birlikte hayatınızda tamamlanması gereken durumlarda netlikler, tamamlanmalar yaşanacaktır. 15 Haziran'da Mars-Şiron kavuşumu gerçekleşiyor. 15 derece Koç burcunda. 3. eviniz etki alıyor. Zihniniz çok yoğun olacak. Çok fazla şey düşüneceksiniz. Kararlar almak isteyeceksiniz. Bunları çevrenizle konuşacak, onlardan fikir alacak ve bu yönde ilerlemeye çalışacaksınız. Kardeşler, yakın çevre, akrabalarla ilgili gündemler ön planda olacak. Onlarla ilgili planlar, ortak konularda bir araya gelme, onlardan bazı haberler alma gibi durumlar söz konusu olabilir. Kısa seyahatler gündeminize gelebilir, bir takım seyahatler gerçekleştirebilirsiniz. Eğitimle ilgili konular yine ön planda. Sınavlarınızla ilgili güzel sonuçlar gelebilir sizlere. Ticari faaliyetleri devam eden kovalar, yeni anlaşmalar, sözleşmeler, işinizi geliştirmek, kazançlarınızı artırmak adına güzel projelere dahil olabilirsiniz. Hayata bakış açınız ve düşünce şeklinizde bazı değişiklikler, farkındalık sahibi olmanızı sağlayacak. 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda olacak. 5. eviniz etki alıyor. Aşk hayatınız Haziran boyunca dikkat çekiyor. Flörtöz olabileceğiniz bir süreç. Yeni aşk başlangıçları olabilir. İlişkisi devam edenler ilişkinizi güçlendirmek adına efor sarf edebilirsiniz.
Çocuk sahibi olmak isteyen kovalar çocuk sahibi olabilirsiniz. Çocukları olan kovalar çocuklarınızın eğitimi, kursları, ihtiyaçları, istekleri, geleceğiyle ilgili konular yine gündeminizin büyük bir parçası olacak. 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. 6. eviniz etki alıyor. Yoğun bir çalışma ortamı sizleri bekliyor. İş fırsatları söz konusu. Sağlıkla ilgili bir konu gündeminize gelebilir. İhmal ettiğiniz konular bu süreçte tetiklenebilir. Dikkatli olmanızda fayda var. 29 Haziran'da yeni ay gerçekleşiyor. Yengeç burcunda 7 derecede. 6. eviniz etki alıyor. İş ve kariyerinizle ilgili yeniliklere, yeni fırsatlara açık olacağınız bir yeni ay. Yeni bir beslenme düzenine geçebileceğiniz, daha sağlıklı bir yaşamı benimseyebileceğiniz bir yeni ay olacak. Ayın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Ayınız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili kovalar.